Bizim halkımızın en büyük zafiyeti dindir. Bir toplumda din çok ön plandaysa o toplum sömürmeye mahkumdur.
Ölüm var ya, toprak var ya, öleceksin ya. Ne yapacaksın bu kadar yemek? Kefenin cebi var mı?
Suç bunundur, suç bunundur. Valla suç kimsenin değil, suç bizim halkımızındır.
Abi valla her şey pahalıydı. Kimse idaresi yapamıyor. Çalışmamız lazım. Aa, bunu sesimi duyan kişilere söylüyorum.
Hiç memnun değilim yani ha bak.
iki bin yirmi birde iki bin sekiz yüz lira maaş alıyordum. iki bin yirmi birde on dört torba toz şeker alıyordum. iki bin yirmi ikide maaşıma ek zam yaptı, üç bin üç yüz oldu, üç bin beş yüz oldu. üç torba şeker, bir milyon yüz bin lira şekerin torbası.
Legal T V'den merhaba arkadaşlar. Mevcut ekonomi hakkında halkın düşüncelerini dinleyeceğiz. İyi seyirler dileriz. Abi mevcut ekonomi hakkındaki düşüncelerini öğrenmek istiyoruz.
Nasıl? Valla hani meşhur söz var ya, esnaf de girtiye diyor ya, hakikaten de öyle olmuş. Ekonomi berbat, her şey gidiyor. Bir koli yumurta olmuş altmış lira, bir ekmek olmuş üç lira, dört lira. E neyimizden memnun kalacağız? Neyimiz güzel? E ona baktığın zaman diyor efendim Almanya bizi kıskanıyor, ora bizi kıskanıyor. Ya eski biz iyi kötü Demirel zamanında bir gemi buğday gönderiyorduk, Amerika'ya bir kutu iPhone alıyorduk. Şimdi o da gitti elimize. Hep betonlaşma, betonlaşma nereye kadar? Çıkmış diyor ben sosyal konut vereceğim. sekiz yüz altı bin hangi vatandaş verecek? Hangi hani bu fakireydi? Sadece yandaşa, yandaş, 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 yandaş. Vatandaşa hiçbir şey yok. Beşli çete zenginleştikçe zenginleşiyor. Baş.
Peki lafını kestim abi. Peki bizim halkımız neden bunu ön planda tutmuyor? Sanki yokmuş gibi görüyor.
Bizim Bizim halkımızın en büyük zafiyeti dindir. Bir toplumda din çok ön plandaysa o toplum sömürmeye mahkumdur. Adam elinde Kur'an, dilinde yalan. Ha dolan, ha dolan. Başka da bir şey yok. Konuşmaya korkuyor. Biri konuştuğu zaman hemen Silivri soğuktur diyor. Vallahi Silivri de soğuk olsa, M tipi de soğuk olsa konuşan konuşacak. Yüreği olan konuşsun artık. Korkakların devri bitmiştir bu ülkede.
Peki bir umut var mıdır abi? Hani inanıyor musun?
Vallahi,
Yani yarına umutlu uyan, uyan, uyanabileceğim diyebiliyor musun?
vallahi Vallahi bu halk olduğu sürece hiçbir umudumuz yoktur. Ya gençlik şu an bu ülkede göç etmek için çare arıyor. Sadece bir saatine desinler ki biz Edirne'de kapıyı açacağız, genç nüfus kalmaz bu ülkede. Neden kaçıyorlar? E, genç okuyor, atanmıyor. E, genç çalışıyor, emeğinin karşılığını alamıyor. Asgari ücret diyor efendim beş bin beş yüz. E, diyor ki ben sosyal konuta üç bin lira para vereceğim. Peki bu adamın iki tane çocuğu olsa, peki bu adam bu konut için şey verecek, aidat verecek, üç bin lira verecek. Bu adam çocuğuna mama alacak, süt alacak, bez alacak. E, beş bin beş yüz lira mı yapılacak? Diyanet her sene çıkıyor diyor ki efendim bir fitre altmış lira ya da seksen lira. seksen lira üç dört kişilik aileyle çap iki yüz kırk lira. iki yüz kırk liraya çap otuz günde Diyanet İşleri Bakanı etti sana yedi bin lira. Niye çıkıp demiyorsun asgari ücretin hakkı yedi bin sekiz bindir? Yüreğin mi yetmiyor? Veya da sen de sen altına da bir Mercedes koymuş diye mi susuyorsun?
Peki halk korkuyor mu abi?
Halk korkuyor tabii ki.
Neden?
E çıkıyor diyor ki Silivri soğuktur, neden korkmaz?
Peki abi çok sağ ol. Teşekkür ederiz.
Başım üstüne.
Vallahi öğrenmesen daha iyi.
Öğrenmesek daha iyidir. E, tamam, tamam. Dayı merhaba. Mevcut ekonomi hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Yok. Ya canım benim. İşim var, bizim işimiz var.
Düşüncelerini, yani bir genç olarak düşüncelerini söyleyebilir misin?
Abi valla bir genç olarak söyleyeyim. Ben mesela yirmi beş yaşında bir gencim. Vallahi bak gittim tıraş oldum. dört aydır ben yeni tıraş olabiliyorum. Niye? Ekonomiden kaynaklanıyor. O memlekette iş yok, güç yok. E, olan iş yeri de e, kimi günde veriyor elli altmış lira para. Gençlerin hali vallahi kötü.
Peki diyorlar ki, lafını kestim. Diyorlar ki gençler iş beğenmiyor. Bunun hakkında ne diyeceksin?
Ya iş beğenmiyor. Adam doğru diyor. İş beğenmiyoruz. Nasıl iş beğenmiyoruz? Adam diyor ki gel bana günde on sekiz saat çalış. E, Allah var yukarıda, yani on sekiz saat çalışıp da e, ayda üç bin lira ya da iki bin beş yüz liraya kim çalışacak? Yani köle değiliz. Kölelik devrinde de yaşamıyoruz. Yeri geldiği zaman diyorlar ki asgari maaş, asgari maaş veriyoruz. E, on iki saat iş veriyoruz. Yok öğlen vardiyası, yok şu vardiyası, yok bu vardiyası. Adamlar onu diyor ya. Hani diyor iş beğenmiyor. Gençler haklı iş beğenmemekte. Ben ona bir şey demiyorum. Var yani beğenilmeyen iş de var. Ha, doğru düzgün iş verildi de gençler mi yapmadı?
Peki sen şu an çalışıyor musun?
Ben şu an aktif olarak çalışmıyorum.
Çalışmıyorsun.
Çalışmıyorum.
Anladım. İş arıyorsun.
Yani arıyorum. Evet, iş arıyorum.
Çok sağ ol. İşte ekonomi hakkındaki düşüncelerini öğrenebilir miyiz?
Nasıl abi?
Ha, mesela mevcut ekonomi hakkındaki düşüncelerin, gözlemlerin.
Düşünceni abi, öldük gittik be. Aç kalıyoruz. Bir şey alamıyoruz. Emekliyiz. Çoluk çocuğumuz var, telefon var, internet var. Doğalgaz var, her şey var. Vallahi akşama kadar aç geziyoruz. Bir lokma aç, yavan ekmek bulduksa yiyoruz. Bazı komşular yardım eder. Çok benim gibi aç. Aldığım benim dört milyar beş yüz milyon. Doğalgaza bir milyar veriyorum. Elektriğe iki yüz üç yüz veriyorum.
Peki umudun var mı? Hani bu ekonomi değişir mi? Bir umudun var mı?
Vallahi biraz zor kardeşim ya. Çok zor. Bu duruma göre biraz zor. Kimse fakir fukara düşünmüyor, emekli düşünmüyor, köylüyü düşünmüyor, hastayı düşünmüyor. Hastanelerde randevu alamıyoruz. Bir randevu alıyorsun, iki ay, üç ay gün veriyor. Gidiyoruz doktora, mana etmeden neyin var? Kalbim ağrıyor. Kaç tane ağrı kesici acı çıkıp geliyoruz. Anladın abi? Film parası yok. Özel hastaneler dolmuş, sıra yok devlet hastanelerinde. Geçinemiyoruz, zor.
Peki bu düzensizlik nedendir? Hani mesela hastanelerde neden hani sıra sıkıntısı oluyor? Neden?
Bilmiyorum ki abi, bizim yönetimimizdendir, baştakilerdendir. Eskiden ne güzeldi, hemen mana oluyordun. Sıra yoktu o zaman, internet yoktu, randevu yoktu. Gidip kimliği bırakıyorsun, mana oluyordun, geliyordun. Şimdi aylarca sürüyor bir randevu almak için. Çoğu köylü de Türkçesi yok, oku yazarı yok. Adam randevu alamıyor. Sekreterin ne dediğini anlamıyor. Buna bir çare bulunmasını istiyoruz.
Biz şimdi küçüğüz, siz bizim büyüğümüzsünüz. Hani eskileri de biliyorsunuz. Eskiler daha beter diyorlar. Doğru mudur?
Daha beter tabii.
Yok, eskiler daha mı beterdi? Yani ekonomi daha mı zordu?
Ekonomi abi şimdi her, eskide ekonomi kötü de yine idaremiz oluyordu. Geçim vardı, itibar vardı. Senden borç alabiliyordum, hatırım vardı. Geçinebiliyorduk, sağa sola da çalışıyorduk. Şimdi aktör olduk.
Bir insanlık vardı, paylaşım vardı.
Paylaşım vardı, inanç vardı, Müslümanlık vardı, Allah'ı tanıyan vardı, Peygamberi tanıyan. Şimdi kime sorsan İslam'ın şartını bilmez. Peygamberin sülalesinin isimlerini bilmez. İslamiyet kalmadı. İran, İran'ı doldu, Afgan'ı doldu.
Azerbaycanlı doldu, her şey pahalı oldu. Biz bir şey alamıyoruz. Aç kalıyoruz ya. Hiçbirini düşünen yok mu? yüz milyar, iki yüz milyar maaş alan, dört milyar maaş alan. Bu fakir fukarayı düşünmüyor mu?
Peki bu...
O bir dünyayı düşünmüyorlar mı? Ölüm var, biz düşünmüyorlar mı? Ölüm var ya, toprak var ya, öleceksin ya. Ne yapacaksın bu kadar yemek? Kefenin cebi var mı? Bu kadar hemşerim.
Çok teşekkür ederiz dayı.
Ben teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Sağ ol.
Ekonomi sıfırdır zaten. Ne söyleyeceğiz? Söyleyecek bir şey yok. Baştakiler düşünsün.
Peki bu nedendir? Sadece mevcut yönetimin suçu mudur?
Sadece, sadece yönetimin suçudur.
Biz halkın suçu mudur?
Halkın da onu başa getirmenin suçudur. Bunlar var yani. Başka bir şey yok.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Siz abi konuşmak ister misiniz?
Vallahi ortada ortada bellidir.
Tabii ortadadır, tabii ortadadır da. Hani birlikte dert destek.
Söyleyebilir miyim?
Tabii.
Bak şu an İran'ın kapısı Van için açık olmasına rağmen İranlı halkı buradan gelip faydalanıyor. Van'daki olan esnaf gidip orada faydalanıp yararlanamıyor. Sebep nedir? İran gel burada gezip dolaşıyor. Van halkı bir yere gidemiyor, çıkamıyor. Niye kapı kapalı? Sebep ne? Teşekkür ederim.
Sağ olun. Siz konuşmak ister misiniz kardeşim?
Yok sağ olun, Allah razı olsun.
Para değersinde değil.
Diyecek bir şey yok.
Peki.
Ortada görünüyor.
Peki.
Gençler hepsi boş. Ne bir iş imkanı, ne bir fabrika, ne bir gençler bak. Türkiye'nin neresini gezersen Van Kata genci boş, işsiz insan yok yani. Kahveye bak, herkes dolu. Nedir? İş yok, fabrika yok, çalışan yok. Yani bu gençler hepsi yazıktır. Bunların bir geleceği var.
Legal T V YouTube kanalı.
Legal. Ne zaman yayınlanıyor bu?
En kısa zamanda yayınlayacağız inşallah.
Abi ekonomi belli ortada. Kimin yaptığı da belli.
Başkalalıyım. Hududumuz İran sınırdaydı. Biz bir kapı istiyoruz, bir sınır kapı açsınlar. Millet gitsin gelsinler, şu pahalılık çoktur.
Çok açacaklar.
Hayatı açmaz.
<laughs> Abi valla biz
Paramız böyle beş kuruş yaramasa hayatı açılmaz.
Var gidiş yok değil. Geliş var gidiş yok. Bize yasak.
Bir kapı açsınlar. Hep tel boyudur.
ama biz şahsen gençler olarak sana şöyle bir şey diyeyim. Ben daha yeni on günlük bir süreçte daha İstanbul'da geldim. Ben İstanbul'da çalışıyorum. Dolgun da bir ücret alıyorum İngilizce ve Fransızca bilmeme rağmen. Ben şimdi Van'a geldim. Van'a nereye bakarsan bakayım hani gençlerimize bak, yerlerimize bak. Verdikleri para yüz yüz yirmi lira. E zaten bu yüz yirmi liranın altı lirası yedi lirası gencin hani normal bir çay içmesi için. yirmi lira bunun yol parası, çocuğa kaldı seksen lira. E bu seksen lira geleceğe mi baksın? Bu seksen lira efendime söyleyeyim gidip bir yemek mi yesin? Ailesine mi baksın? Hani biz öyle bir durumdayız. Şu an etrafına baktığın zaman herkes diyor suç bunundur, suç bunundur. Valla suç kimsenin değil, suç bizim halkımızındır. Biz bu duruma gelmemizin sebebi de halktır.
Hakkımız yok, biz ezilmiştir.
Bunun sonrasını yapacak da halktır.
Hakkımız yoktur. Hakkımız kimse savunmuyor.
Hani burada
Biz ezilmişti. Bizim burada Van halkının, Van ilçesi hepsi mağdurdur, hepsi perişandır. Zorbalık var, bağlık var. İnsan dayanamıyor. Bir koyun alsaydı, bir koyun iki bindir, burada beş yüze diyorlar meydanlarda. Yani alırsan yani geri götürsen. Polise de bırakmıyor geri götürse de çağıracaklar. Bir arabada, bir minibüste bir koyunu gelse yani geri götüreceksin.
Yani mecbur oraya beş yüze vereceksin. Bu insaftır. Bu insaf, bu insan haklarıdır. Bu insaf, böyle insafı var mı? Ben koyunu başkala getirsem burada iki binde başkala alsa geldim burada beş yüze verirler. Bir kirası, bir masrafı, bu mazotu, bir hepsi eziliyor ya. Çocuğa gelseydi koyunu getirse baba ne getirse? Vallahi hiçbir korada getirmez. Ne getirecek? Perişan oldu ki geldim. Çocuk evde aç kalıyor, susuz kalıyor, elbise istiyor, okul çantayı istiyor, kalem istiyor. Nerede getireceğim bunu? Ben kalemi getirdim, çantamı getirdim, giyime getirmiyorum. Boya mı getiriyorum ben, ekmek getiriyorum, ne getireceğim? Ne yaparız biz, biz nerede kaçacağız? Bize bir yol, bir yol bulursa biz kaçarız, burada kaçarız. Biz burada dayanamıyoruz. Biz, biz perişan olduk. Oğlum üzerindedir ya.
Ben amcaları dinledim. Bir ziraatçı olarak kulak misafiri oldum. Konu ne bilmiyorum ama tarım ve hayvancılıktan bahsetti. Evet artık yeter yani bu insanları bir görsünler.
Ha.
Ya bu bu bölgenin tek ge- geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır ama şu an hayvancılık bitmiş.
Şu kadar hak, hakaret nereye kadar gider?
Gençlerimiz buradan çıkıp gidiyor. Bakın herkes genç, iş bulamıyorlar. Ee, batıya gidiyorlar, inşaattan düşüyorlar ve bize cenazeleri geliyor. Yeter artık.
Cenaze geliyor, cenaze de geliyor.
Biz bu bölgeye istihdam istiyoruz. Biz bu bölge için yani birileri bizi görsün.
Biz merhamet istiyoruz, merhamet.
Birileri amcalarımızı görsün.
Merhamet istiyoruz.
Bunlar biz çobanlıkla, ben bir çiftçi kızıyım.
Kanunluk istiyoruz. Ben sana ray veremem.
Buradan Tarım Bakanlığı'na sesleniyorum.
Tarım Bakanlığı.
Bu çiftçileri görün artık. Bizleri görün, bu gençleri görün.
Çiftçiler halimizi nedir halimizi?
Yeter artık. Bizler de üretim yapmak istiyoruz.
Ha, şu kadar ezilmez ya.
Bizi görün. Herkes bir koltuk davasında, herkes bir koltuk savaşında. Ölüyor gençlerimiz, ölüyor. Yeter artık.
Herkes koltuğun sahibi olmuştu, fakir fukara, fakir fukaranın hiç halini sormuyorlar.
Ülkemizde fakiri düşünen yok ki. Zengin zaten yiyor içiyor. Halimizi görüyorsun. Petrol havada, gıda havada, insan kiralar havada. Şu anda yoksulluk içindeyiz. Bizde var yani çok şükür. Garibanın belki ekmeği yok. Yani buna bir çözüm gelmesini biz canı gönülden tüm hakkımızı istiyoruz.
Peki tek sıkıntı mevcut yönetimde midir? Yani hiç halkın birleşmesiyle ilgili bir durum yok mu?
Halkın birleşmesiyle bu.
Neden halk birleşemiyor?
Yani halk birleşse her şey çözüm olur yani.
Sence halk birleşebiliyor mu?
Yani halk birleşmiyor bence.
Neden?
Yani yarı halkımız istiyor, yarı, yani
Güç yoktur, güç yoktur. Güç yoktur, güç yetemiyor. Baskın altındadır. Baskı altındadır. Baskı altındadır, kimse bir şey yapamaz. Millet baskı altındadır. Millet sesini çıkartmıyor.
Biz ekonomi hakkındaki düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz. Eğer tabii ki
Zaten ortalar belliydi. Yani mevcut ne diyeceksin? Hani ortalarda yani on kişi olsa yüz kişi açtır. Durum ortada da.
aslında haklısın abi. Aslında bizim amacımız bunun sebebi nedir abi? Yani sadece mevcut yönetim midir?
Sebebi şu olan hükümeti kendi yandaşı çoğunlukla yoksulluk yaptıysa bu halkı mağdur ettiler. Mağdur yoksulluğa mahkum ettiler. Bu da başka bir şey değil. Hele Doğu Güneydoğu'da yüzde doksan dokuz cezaevi yapıyorlar. Bize bir fabrika bir şey olmadığı için ekonomi budur. Eğer bu İranlı olmasa bu halk yüzde doksan perişan olacaktı. Sorun budur. Başka ne diyebilirim?
Peki neden seçiyoruz abi? Yani bunu bile bile neden seçiyoruz?
Seçeni o veren utansın, biz vermiyoruz gerçi. Bizim oyumuz, rengimiz bellidir. Biz H D P'liyiz. H D P kayyum Hakkıyla kazanmadı H D P kayyum atıyorlar. O yüzden de bin sefer de gelse aynı veririz, aynı kayyum atıyorlar. Sonuna kadar nereye gidecek? Bu durum böyle. Sorun böyledir.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ekonomi hakkında sen bir genç olarak hani gelecek, geleceğini nasıl tanımlıyorsun?
Evet abi. Er,
Yani gelecekte kendini nasıl görüyorsun bu ekonomi şartlarında?
abi gele, gele, geleceğim batmış abi, okulu bırakmışım.
Okulu bıraktın.
Evet abi, okulu bıraktım.
Neden bıraktın?
Hani sınav çok zor, eğitim çok zor. Abi valla her şey pahalıdır. Kimse idaresi yapamıyor. Çalışmamız lazım. Aa, bunu sesimi duyan kişilere söylüyorum. Gençlik.
Peki bir umudun var mı gelecek için?
Valla abi umudum yok.
Neden?
<laughs> Beklentim var ama umudum yok.
Nasıl bu düzen değişir mi ya da bu düzene memnun musun?
Memnun değiliz.
İktidarın değişmesiyle olur.
İktidarın değişmesi.
Aynen, başka yolu yok.
Yani iktidar değişirse ekonomi de değişebilir diyorsun.
Aynen öyle.
Peki iktidarın değişmesi...
Yolsuzluklar falan bayağı bir ülkenin ekonomisini sarstı. Rüşvetler, yolsuzluklar, devlete ait satılan yerler. Öyle işte.
Ne abi? Ne için röportaj?
Yok. Ya sen bir genç olarak şu an çalışıyor musun?
Tamam. Çalışıyorum.
Çalışıyorum. Memnun musun?
Memnunum. Tamam, memnunum.
Geçimini sağlayabiliyor musun?
Yok, geçimini sağlayamıyorum.
Peki ee, çalışmak hakkını alabiliyor musun?
Abi e, çalışmaktan memnunum. Geçimini sağlayamıyorum.
Hakkını aldığına inanıyor musun?
Hak, hakkımı aldığıma inanamıyorum.
E nasıl memnun oluyorsun?
Nasıl memnun oluyorum? Abi nasıl çalışmak iyi geliyor ama nasıl ekonomik krizden dolayı hiç memnun değilim yani ha bak.
Mecbur olduğun için çalışıyorsun.
Mecbur olduğumuz yani mecbur yok, yoksa memnun değilim.
Yoksa memnun değilsin.
Abi benim sana anlatmak istediğim şey ne biliyor musun? Yani bu gidişte hiçbir yere varamayız.
Ve sebebi nedir bunun?
Bunun sebebini ben de bilmiyorum abi, bunun sebebini.
Anladım.
Tabii.
Anladım. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Eyvallah.
Abi siz konuşmak ister misiniz? Merhaba dayı. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba.
İyisin inşallah.
Kusura bakma, bir şey diyemeyeceğim size.
Tamam, sen baş tacısın. Teşekkür.
Sen şey tutsan sonra ben bir şey diyemem.
Tamam. Amca sen konuşmak ister misin? Fikirlerini paylaşmak ister misin?
Vallahi Vallahi konuşmamız biz ne dese yalandır. Hiçbir şey bize olmuyor. Bak ben Van Başkala Kaşkol köyündeyim. Bizim beş altı tane köyümüz altı üst olmuş. Hepimiz dışarıdan konteynerden kalıyoruz. Şimdi köyü bırakmışız, Van'a gelmişiz. Van'dan hiçbir yerimiz de yoktur. Konteynerlerden gene dışarıdan yatıyoruz. Biz perişan halindeyiz. Derdimizi kime anlatsak bilmiyoruz. Yani dert anlatmak yeri bize yoktur ve de gösteremiyorlar. Ne yapacağız bilmiyoruz. Biz şu an perişan kalmışız. Bir şey de alamıyoruz. Dükkanlara gidiyoruz. Bir yağ almıyoruz, bir makarna almıyoruz, bir pirinç almıyoruz, bir şey almıyoruz. Yani pahalıktır. Biz ekinimizi bu sene yapmadık, biç, biçirmedik. Konda şeyler geldiler, biçerler geldiler. Her sene biçiyordular otuz liraya. Bu sene yüz kırka biçirdiler. Biz de biçmedik, hayvan bıraktı, otladılar.
Peki siz bu şikayetinizi ilgili kurumlara iletmediniz mi? Ya da ilettiniz bir cevap gelmedi.
Etmişiz, etmişiz. Bu dört senedir yapılmamış. Dört senedir yap, ha yapacağız, ha yap, yapacağız, yapmadılar. Bak yedi, yedi milyon Suriyeli geldi. Onlara kimlik verildi. Hak tanıdı. Bizim Van Başkala hiç yani Van'a hiçbir kesin bir şey yoktur. Bir çevre yolu yapıyorlar Van'dan. Bu on senedir hala da yapıyor.
Bir tünel yapıyor. Bu otuz senedir, kırk senedir otel şey yapacak, tünel yapacak, tüneli yapmadılar, hala da yapılmıyor. Yani doğuya bir şey yoktur, yok. Ne yapacağız bilmiyoruz. Derdimizi nereye gitse, nereye anlatsa bizi ne alıyorlar ne de konuşturuyorlar. İşte bundan başka bir şey yok. Ben de teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık.
Sağ olasın, var olasın.
Dayım konuşsun, buyur.
Ben konuşuyorum. İpek Yolu büyükşehir mi? Tuşba büyükşehir mi? Büyükşehir'in sahibi nerede? Niye onun reklamı çıkmıyor büyükşehirleri? Efendim işte ekonomik çok iyi gidiyor. Asgari ücret beş buçuk milyar. Çok güzel. Kardeşim zam yapma, zam da verme.
Dayı zamı vermiyorlar ki zaten.
Bak.
Adam zamı vermiyor. Mesela abi sekiz tane fabrikasının açılışını yapmadı mı geçenlerde organizede?
Doğrudur.
Hepsi devlet teşviki değil mi?
Doğrudur.
Devlet teşviki vermiş. Gidin bakın bir tane personellerle konuşun ama asgari ücret alan var mı?
Öyle gözüküyor.
beş bin beş yüze kimse geçinemezken asgari ücret alan kimse yok. Sosyal güvenceleri yok. Gitsinler organize sanayi bölgesi.
Emekli bir insanım. Ama ben mesela hani dediler ki asgari ücretinde kimse kalmıyorlar falan. Ben şu an üç buçuk dahil almıyorum. Emekli bir insanım. O yüzden az maaş alıyoruz. Yetmiyor yani. Teşekkür ederim.
Buyur başım üstüne buyur.
Hı, hırsızlık ya... Hayır.
Düşüncesini ifade etmek istedi.
Hı, hırsızlık yapmıyorlar. Bir, kimsenin malına el koymuyorlar. Kimsenin ırzına geçmiyorlar. Ekmeğine peşine koşuyorlar. iki bin yirmi birde iki bin sekiz yüz lira maaş alıyordum. iki bin yirmi birde on dört torba toz şeker alıyordum. iki bin yirmi ikide maaşıma ek zam yaptı. üç bin üç yüz oldu, üç bin beş yüz oldu. üç torba şeker, bir milyon yüz bin lira şekerin torbası. Ekonomik nerede iyi? Zam verme, zam da alma. Bir ev kirası beş milyar. Bir elektrik faturası beş yüz. üç yüzden aşağı gelmez. Doğalgaz bin liradan aşağı gelmez. Bu sene iki bin lira gelecek. Peki bir dakika ben size bunu da söyleyeyim. Tek adam sistemi diyorsunuz. Ben söyleyeyim. altı yüz tane milletvekili mecliste ne işi var? elli beş milyar niye maaş alıyorlar? O zaman reddetsinler. O milletvekili seçimi de yapmasınlar. Niye altı yüz tane milletvekili? Bir sürü önerge geliyor, hepsi red çekiyorlar. Niye red çekiyorlar? O zaman altı yüz tane milletvekili seçime girmeyecekler. Ya girdiği zaman kazandığı yerlerde haklarını verecekler. Herkes kendi memleketinin mücadelesini verecekler, çalışacaklar. Ben bu anda iktidara da sesim duyuyorum. Kendi partisine olan yerleri dört dörtlüktür. Başka yerleri hepsi sıfırdır. Kim ne dese desin, destek ister. Ha, ekonomik. Hangisi hangisi geçiniyor? Bu gençler hangisi geçiniyor? Ben size söylüyorum. Bütün de gençtir. Geliri varsa geçinebilir, geliri yoksa geçinemezler.
Dayı kaşıkla verirler, kepçeyle alırlar.
Anladın mı? Yani zam veriyor. Ya ben zam yapacağım. Bak yılbaşı geliyor. Zamı verecek. Çok zam verecek. Ben sana söylüyorum, ben de emekliyim. Alacağım. Ama o zamı da vermesinler. Niye vermesinler? Yine zam yapacak. iki bin yirmi üçü bekliyor. iki bin yirmi üçte bak ben size söyleyeyim. Bir daha bu hükümet alırsa bakın siz doksan milyon nüfusun haline bak.
Neden iki bin yirmi üçü bekliyor?
He?
iki bin yirmi üçün ne bir gibi bir özelliği var?
İşte onu hedefe koymuşlar. Yıllardır onu sürüyorlar ya halkın önüne. Gelsin yirmi iki üç ne var? Söyleyin bakayım. He?
iki bin yirmi üçte bir şey mi var?
Ya işte söylüyorlar ya. Benim söylediklerim yanlış varsa arkadaşlar bana söylesinler. Şimdi bütün emeklilere de Yo, bütün emeklilere de söylüyorum kardeşim, üç buçuk milyar maaş en düşük alan var, beş milyar alan var. Çalışmasanız maaşınız yetiyor mu? Emeklilere soruyorum, varsa yetiyor mu?
Peki neden susuyor bu emekliler, neden susuyor dayı? Ya da insanlar neden susuyor?
Kimse konuşmuyor. Ya ay, maaşıma zam yaptı, şak şak, bir şey yok.
Korkuyorlar mıdır? Korkuyorlar mıdır sence?
Bence halk korkuyor. Ben, ben de halk korkuyor.
Korkuyor.
Ya maaşıma zam yaptı. Ya ne zamı? Zam verme kardeşim. Zam da istemiyorum. Zam da yapma. Yapma. Niye yapıyorsun? Bir teneke ya iki bin yirmi birde yüz yetmiş bin lira on sekizlik yap. Şimdi kaç para? altı yüz altı yüz elli bin lira buyurun. Çarpın bakayım emekli maaşına, enflasyon orada hesap edeceksiniz. Sen emekli maaşa beş milyar vermiş. Ne yazar? Adam iki kişiyle burada band işine çıktı mı, başka bir şehre gitti mi? İki kişi gitti mi tam üç milyar parası gider. Hiç yemezse üç milyar. Yol parasıyla beraber.
Yani sen, sen diyorsun ki iki bin yirmide ben iki bin sekiz yüz lira maaş alıyordum ve geçiniyordum.
Evet.
Şimdi beş bin beş yüzde...
on dört torba şeker alıyordum. on dört torba. Şimdi bana emeklime maaşıma zam yapmasın. Bana on dört torba şeker, on dört torba şeker versin. İstemiyorum zam. Benim eski maaşım kaç para yapıyor? on dört torba. on dört torba şeker versin bana. Hadi buyur. Var mı o hükümete o cesareti? Yok. Çünkü veremez ki. on dört torba şeker bugün on dört milyar, on beş milyar para yapıyor. Ya diyor ki işte dışarıda da ekonomikler. Evet, dışarıda da ekonomikler var. Avrupa'da da var. Almanya, Almanya işçisi iki yüz avro alıyorsa en kötü ameliye iki yüz avro. iki yüz avro bizim kaç paramız yapar? on sekiz, üç milyar altı yüz lira para yapıyor. Yesin adam iki bin lirasını bin altı yüz lira yine cebinde kalıyor. üç bin lirası günlük harcasa yine cebinde günlük altı yüz bin lira para kalıyor. Var mı bizim, kalıyor mu? Kalamıyor işte. Ha, ama bunu vatandaş ya biliyor da söylemiyorlar ya geziyor. Ben geziyorum bak, ben Van'da dolaşıyorum. Boyuna bakıyorum, her tarafa da bakıyorum. Benim için Van'da çok güzel bir şehir ama Van'ın sahibi yok. Ben Vanlara da söylüyorum, kusura bakmasınlar. Gerçekten sahibi yok.
Yalnız bir şey söyleyeceğim dayıma. Şimdi etrafa bakıyoruz dayı, sanki hiçbir şey yokmuş gibi insanlar alışveriş yapıyor. Hani hiçbir sıkıntı yok gibi.
Yapıyor, yapıyor.
Nasıl bunun nereden geliyor? Bunun kaynağı nereden geliyor?
İran, İran olmasa Van'ın esnafları bitiktir. İran olmasa Van'ın esnafı bitiktir, ben size söyleyeyim. He?
İranlar geldi gelmedi Van yıkıldı.
Ya o ayrı konu ama ekonomi konusunda İran destek veriyor.
Ya da şimdi şöyle bir şey var. Biz kendi kendimize önce bakalım. Şöyle bir şey, hani İranlı gelmedi değil. Biz önce bir birlik beraberlik olalım. Çünkü ne demişler? Bir elin tersi iki elin sesi var değil mi? Biz önce birlik beraberlik olalım ondan sonra. İranlı İranlı adamlar da da gelip geçici de o boş bir şey.
Malcılık yok, hayvancılık yok. Eskiden ben bilirdim, Van'da, Van'ın köylerinde, ilçelerine bakardın. Her bir kapıda iki bin, üç bin koyun çıkardı.
Dayı ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sizde emeklide bitiyor ha.
He?
Yarın bir miting olduğu zaman gençleri görüyorsun mitingde. Yok, göremiyorsun. Hepsi emekli var, hepsi yaşlı var.
Ya işte ben ne diyorum?
Görmüyorsun ki.
E ben ne diyorum emeklime?
Bu sizden bitiyor yani gençlerde bitmiyor.
E ben diyorum emekliye maaşa zam yaptı. Anam vallahi çok güzel oldu ya. Aa, üç buçuk milyar maaşı yaptı. Git üç buçuk milyara üç torba şeker alın. Hadi bak. Üç buçuk milyara kaç tenekeye kalırsın? Bir ev kirası beş milyon. Üç buçuk milyarı bir kira ver bakayım. Ne yiyeceksin? Emekliler yanlış yapıyor. Emekliler de geleceğini de çocukların da torunları da hayatını komple kaybediyorlar. Ben ondan sonra ben de emekliyim. Ben de onu her zaman söylerim. Vermezsin kardeşim.
Hak etmişim, emekli nedir? Ben çalışmışım. yirmi dokuz yıl ben prim yatırmışım. Ama aldım paraya vallahi bir ev kirasını etmez. He? Bir ev kirası. Kaç para Van'da ev kirası? Var mı kiracı içinizde? Kaç para? Yahu kaç artı bir olur? iki artı bir olur, üç artı bir olur.
Gel, gel abim benim, baş tacısın.
Kaç para?
Herkes konuşabilir. Gel.
iki bin. He?
Gel amcam gel.
Buyur iki bin beş yüz, iki artı iki değil mi? Aa, bir tane emekli şey kiracı var. Sonra kardeşim.
Ben kiracıyım he abi.
He?
Peki bunca zaman bu yetimin, bu ailenin hakkını kim verecek?
Ne demek?
Bunca zamandır bak hepimiz de Kürdüz, doğru mudur arkadaşlar? Niye gözünüzü boyamışlar? Yolda geliyorum minibüste iki tane haddini bilmeyen insan gelmiş diyor ki valinin önünde beklemiş, sıraya girmişler iki yüz üç yüz lira için şey yapıyorlar. O zaman sen niye bile bile buna oyunu veriyorsun? Bunca zaman bu yetimin hakkını kim verecek? Şehit ailelerinin hakkını kim verecek? Amca sen emekli değil misin?
Emekliyim.
Aylık üç buçuk milyar para alıyorsun değil mi?
Alıyorum.
Doğru mudur?
He.
Doğrudur. Peki bu abinin dediği gibi bunca zamandır yani miting oluyor. Size en kısa örneğinden vereyim. Hangi hangi genç gitti H D P'nin mitingine?
Ben bilmiyorum.
Gidemedi değil mi? Çünkü haksız yere kele, ters kelepçe yapıp içeriye alıyor. Doğru mudur? Vatandaş bugün kendi özgürlüğünü yaşamıyorsa ben böyle adalete şey yapamam.
Eğer bu tek sistem adamı olacak, altı yüz tane milletvekili çıkıp meydanlara inmeyecek, iki tane parti çıkacak, Amerikan sistemi yapabilirsen, yap. Eğer varsa gücün yap. Çık iki tane böyle basına da çık, iki lider karşı karşıya halka anlatsınlar. Yan yana otursunlar böyle anlatsınlar. Varsa o yürek. altı yüz tane milletvekiliysem o zaman meclise bir önerge veriyorum. Kabul etmedikten sonra ben o milletvekilleri niye seçiyorum? O halk o milletvekili seçmiş, sen tıkıyorsun içeriye. O belediye başkanı sicili bozuksa seçim kuruluna gidiyor. kırk kırk gün seçim kurulu onu araştırması yapıyor. O zaman aday yapmasın kardeşim, sen aday olmuyorsun diyeceksin. Vermesin. Adam kazandıktan sonra niye sen elinden alıyorsun? Yok adalet yok kardeşim. Türkiye'de ne adalet var, ne hak var, ne hukuk var. Varsa yandaşlık, ondan adalet vardır.
Mecliste bugün bir koltuğa kaç bin lira veriliyor dayı? elli beş bin lira veriliyor, doğru mudur? Doğrudur. Bu adam asgari ücret alıyor üç buçuk bin lira, doğru mudur? Niye mecliste bir koltuğa elli beş bin lira para veriliyor? Adaletsizlik var değil mi? Bugün hangimiz yüz yirmi, yüz yirmi bin liraya kahvaltı yapabiliyoruz? Doğru mudur? Ben üniversite öğrencisiyim değil mi? Ben bugün bir lira harcıyorsam yarın nasıl yaşayacağım diye, nasıl geçineceğim diye şey yapıyorum. Ben bunun derdine düşüyorum. Bak koltukta kendin diyorsun ki elli beş bin lira para veriliyor. Geçen seneye kadar otuz iki bin lira para veriliyordu bu şeyde. Dayın olmasa içeride yalandır. O gerçekten yalandır dayı. Yani şimdi bak bu adam diyor ki bak ben üç buçuk bin lira emekli maaşı alıyorum. E, kira, kira, kira beş bin lira, doğru mudur?
Üç torba şeker alıyorum.
E, peki ne yiyecek ne içecek?
Şimdi şimdi iki yüz elli bin konut açıldı değil mi? Ben baktım. Bak Van İpek Yolu'da kaç tane var? Tüşbay'da var. Erdiş'te var. Bile. Büyük şehirlerde diyor ki geliri on altı bin liranın üstünde olsa o öder. Normal şehirlerde sekiz milyar, sekiz milyar, sekiz milyar maaş alan var mı? Hanginiz sekiz milyar maaş alıyor? He?
Fiyatı belirliyor. TOKİ başkanı çıkıyor gidiyor. Büyük şeylerde diyor yedi bin yani yedi milyar yedi milyar seksen lira dedi falan öyle bir şey diyor. Peki o da altı yüz seksen lira diyor. Nasıl oluyor? Her sene enflasyona göre, memur maaşına göre de zam yapılacak o TOKİ'lere. Bunu da çok iyi bilin yalnız ha.